Herkesi de cehenneme sokmazlar. İnsanı sokarlar, insanı. Makarlı ilahi olan, sana şah damarından daha yakın olan bu vücuttayken Cenab-ı Allah'ın makarrını dediği surette şey etmedin. Onun için kıymet veriyor Cenab-ı Allah sana. Onun için kıymet veriyor. Cehenneme sokuyor. Cenab-ı Allah yine her yerde hazır ve nazır olduğu için onun hay esmasının kuvvetiyle cehennem ateşine tahammül ediyorsun. Yanar yanar temizleniyorsun. Onun içine nasıl ki altının içine bakır karışır, bakırı ayırmak için nuhası yakarsın onu, bakır ayrılır. O edepsizlik de ayrılmak için senden cehenneme gideceksin. O halde cehenneme gitmek demek, Cenab-ı Allah senden bir şey bekliyor. Sende biraz altın var. Şunun nuhasını, bakırını ayırayım da altın geri kalsın. Yoksa saf bakırı kuyumcu sokmaz ki potaya. Beyhude ateşini sarf etmez. Cehenneme girmek de hünerdir ağalar. Cehenneme girmek de hüner ya. Onun için Allah bir edepsizliğin neticesi seni cehenneme sokarsa tahammülü de o verecek. Demek ki sana kıymet vermiş. Bu benim kulumdur ama edepsiz kulum. Bir temizlensin hele. Kulluktan çıktı mı onları hayvanlara niye yok? Cennet cehennem. Sokakta yemediği halklar yok hayvanlar. Aslan adamı parçalar, o ötekinden zina eder. Hiç kimse bakmaz, hiç kimse bir şey söylemez. Sokakta at bir tekme atar, herifi öldürür, ata mahkeme, at mahkemesi yoktur. Hayvanlar birbirlerini ısırırlar, boğarlar. Ne polis tutar onları, zabıt tutar, ne götürürler mahkemeye, hapishaneleri yoktur. O halde kıymet vermiyor Allah onlara, insana veriyor. Ama efendim, onların da ince tarafları var oğlum. Çok derinde, dedim ya size, çıldırırız hepimiz. Salih'in buzağısı, Süleyman Aleyhisselam'ın hüthütü, Yemlina, mekselina, mernuş, tefernuş, sazenuş, kefeştatayüş, kıtmir, eshab-ı kehfin kıtmiri, köpeği. Bunlar cehennem cennet edecekler. Hani dirilme yoktu. Onları karıştırma. Tımarhanelik olur. Onlar başka işler. Kapalı işi değil o. Onun için bu hakiki yoldan yürüyenlerde bir ayeti kerime. İnnehu la ye'su min rahmetillahi illel kavmel kafirun. Bana inananlar için yeis yoktur diyor Cenab-ı Allah. Haramdır yeis onlara. Hakiki Allah'a inananlar için de yeis yoktur. Keder yok. Niye yok? Allah'ın rızasında. Allah'ın dediği olur diyor herif. Efendim falancım öldü, kolum koptu. Ben herif. Verdi aldı. Benim nem var diyor. Haramdır. Bir Hristiyan papazı Afrika çöllerine gidiyor. Kulağında burnunda halkası olan insan eti yiyen yamyamları Mesih'in, Hazreti İsa'nın muhabbetini aşılamak için bir papaz kafilesi gidiyor, herifi şiş yapıyorlar yamyamlar. On sene sonra ikinci bir kafile gidiyor, onu döner kebap yapıyorlar. En nihayet gidiyor, bu yamyamlara Hristiyan yapıyor bunları. Uğraşıyor adam. Mesih'in dinini aşılamak için. Bizde ulema senelerce enfiye çekmiştirler. Yaltakçılık etmiştirler. Bunlar hakikat maalesef. Ulema dediğimiz herifler. Bir İngiliz büyük içtimaiyatçısı var. Beş altı sene evvel öldü. Bernard Shaw diye bir adam. Müthiş bir zekası var kafası herif. Çok bu şey ahlaksızlığa düşman bir adam bu. Dünyadaki rezaleti, ahlaksızlığı önleyebilmek için yegane çare kendisinin kitabı bu. Hazreti Muhammed'in getirdiği dindir diye bağırıyor İngiltere'de. Dünyayı saran bu rezaleti ancak bununla önlenebilir diyor Bernard Shaw.
Asırlardır bizim ulemamız yaltakçılık etmiştir. Bazıları söylemek istemişler, sözleriyle amelleri olmadığı için bir iş yapamışlar. İstisnalar var efendim. İstisna kaideye girmez efendim. İstisna kaideye girmez. Nafiz bir nazarla bakacak olursak, kabahat yarım midesine düşkün, para peşinde koşan, hoca kılıklı, ne olduğu meçhul, zavallı cerciler yapmıştır bunu. Bu hakikattir efendiler. Almış eline koskoca, aman amca şunu yapma cehenneme girdin. Aman şunu yapma cehenneme girdin. Ağzını açamaz oldu. Cennetin anahtarı herifin cebinde. Bilet kesiyor. Ulemamızdadır kabahat efendim. Bu hale bizi sokan bunlardır. Ver para, al para, gitti, geldi, gitti, geldi. Size bir hakiki bir hikaye anlatayım. Yalnız benim bir doktor arkadaşım, sınıf arkadaşım. Allah rahmet eylesin, iki sene evvel vefat etti. Bunlar aslen Gürcistan'dan gelmedirler. Eskişehir'de oturuyorlar. Bundan elli sene evvel babası, bu da küçük çocuk, Eskişehir'e gelmişler. Eskişehir o zaman küçük on bin nüfuslu bir yer. Etrafı hep orman. Ramazan ayı gelmiş. Gelen zat da hoca efendi, ha, kısa boylu, fevkalade zeki bir adam. Buranın müftüsüne gitmiş. Kendi mübarek ağzından dinledim. Allah rahmet eylesin, babası da bundan on altı sene evvel vefat etti. Gittim müftü efendiye diyor, doktor oğlum dedi. Biz hocayız, bir gel yapayım, fakir. Macir geldik. Müftü efendi bana bir kağıt verdi. Diyor, iki de jandarma kalktı. Şu yukarıki köylerden birine gönderdi diyor. Kalktık gittik. Bana yolda dediler ki bu köyde namaz kılmazlar ağam dediler. Sen beyhude gidiyorsun, para da vermez. E gidelim bakalım. Gittik diyor. Akşam üzeri vardık oraya. Yarın da Ramazan, bu gece teravih başlıyor. Jandarmanın tesiriyle abdestli abdestsiz camiyi millet doldu diyor. Bu olmuş hakikat. Giydik sarılı cübbeyi diyor, geçtik. Yatsıyı kıldık diyor. Ondan sonra teravih namazını al, jandarmalar da bekliyor dışarıda. <clears throat> O zaman odun var. Allahu Ekber dedik. Kıl babam, Ulan kıl babam, kıl babam. Oldu diyor saat on bir buçuk. Gece. On bir buçuk. Ben de yoruldum diyor. Ondan sonra Esselamu Aleyküm. Dua ettim. Millet dağılacak. Aziz cemaat dedim. Ben bugün yorgunum dedim. altmış rekat namaz kıldırmış onlara. altmış rekat. Yani üç günlük teravih kıldırmış. Bu olmuş bu artık. Demiş aziz cemaat ben bugün yorgunum demiş. Anca altmış rekat namaz kıldırabildim. Yarın akşam inşallah yüz yirmi rekat kıldırmaya başlarım demiş. Dağılmışlar. Bu olmuş bu. Hiç. Gittim diyor bana bir oda şey ettiler diyor. Oğlum diyor saat üçte diyor daha sahura var diyor. Tak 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 fenerle geldiler. Muhtar heyeti idare geldi. Hoca efendi demişler. Biz senden memnunuz demişler. Çok teşekkür ederiz ama demiş. Müftü efendinin haberi yoktu. Siz gelmeden biz bir ay evvelden İzmir'den bir hocayı pehlemiştik demiş. Şimdi gece yarısı da o geldi. Ayıp olacak. Yoksa hocam hoca yok ha. Herifler namaz kılmamak için yapıyorlarmış. Hoca efendi geldi. Sen yabancı değil. Burada kalsan sana iki mecdiye veririz biz. O mecdiye o zaman para ha. Mecdiye para. Biz demiş yirmi altın topladık. Şunu al da sen başka köye. Aldım cebime koydum yirmi altın diyor. Ertesi günü geldim aşağı diyor. Eskiden cer böyleydi. Şimdi cer tuhaf bir şey. Başkasından midene bir şey sokarken İslami, İslami ve ruhun safiyetini zedeler oğlum.